Herkese merhaba arkadaşlar. Ben sana bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta üzücü bir haberle karşınızdayım. Biliyorum Minecraft serimizi o kadar çok seviyordunuz ki izlenme rekorları kırıyordu. Ama benim yüzümden o seri bitti artık. Tablette Brawl Stars oynarken çok büyük bir kasma ve oyundan çıktım kuzenlerimle oynarken. Oyundan çıkışım kapkara bir ekran, bir dakika boyunca bekliyorum. Harbi bak hiç abartmadan diyorum, bir dakika bekledim yani. Lavaboya kadar gittim geldim yani, su içip geldim falan filan. Bir dakika beklemişimdir. Bir dakika olmuştur. Hala siyah, simsiyah bir ekran vardı karşımda. Ve tableti kapatmak zorunda kaldım ne yazık ki. Ve bir dedim ben şey yapayım. Minecraft'a gireyim. Maden yapayım falan dedim. XP falan kasayım. Ya şey oldu. Tablet kendini sıfırlamış. Brawl Stars hesabım şey yani onu da girdim. O da sıfırlanmış. Allah'tan Free Fire hesabım duruyor. O da iyi bir şey. Yani Free Fire odaklanacağız artık. Yani bitti. Cemal için de kötü oldu. Benim için de. Yani bakın hiçbir şey yok. Allah kahretsin diyeceğim. Tövbe tövbe. Yani biten bir seri bir kez daha Minecraft. Daha hiçbir şey yokken ama bu seri çok yükseldi bence. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani hiçbir şey yokken tablet kendini sıfırlıyor ve sıfırlayacak tek şey sanki Minecraft. Keşke Free Fire falan olsaydı da Minecraft bir şey olmasaydı. Çok ilerledik çünkü. Ya arkadaşlar, eğer Minecraft serisinin devam etmesini istiyorsanız yorumlar yazın. Biz Game Mode'dan geçeriz. Farklı bir dünyada farklı Game Mode'dan yaptıklarımızın aynısını yaparız. Merak etmeyin. Ama siz istiyorsanız yorumlar yazın. Bakın harbi diyorum, yorumlar yazın. Aga be falan yazmayın. Lütfen sorumun cevabını yazın. Bay bay, görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorumun cevabını yazın. Farklı bir dünyada devam edelim mi Minecraft serisine, yoksa bitirin artık mı deyin. Lütfen yorumlar yazın.